Merhaba arkadaşlar. Sur Tatil Evleri gayrimenkul halka arz oluyor. 28 Aralık tarihlerinde talep toplayacak arkadaşlar. 48 49.18 TL'den de halka arz oluyor. İşte dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Yani herkes aynı sayıda hisse olacak elinde. İşte toplam lot sayısını toplam başvuru sayısına bölüp herkese eşit sayıda hisse veriliyor. Ve işte hiç kimse satmaz da yeni de talepler böyle yıllı bir şekilde yine 30 milyon falan talep geliyor son zamanlarda. Bu tarz şey talep patlaması da olursa bir tavan serisi yapması da muhtemel arkadaşlar. 45 milyon lot halka arz olacak. Ziraat Katılım Menkul Kıymetler Aracı Kurum. Sur GY BIST'teki kodu olacak. Yıldız Pazar'da değerlenecek arkadaşlar. Buradaki parayı firma nerede kullanacak dersek %10 %15'i işletme sermayesinde, kalan %85 %90'lık kısmı da Sur Tatil Evleri Antalya projesinin tamamlanmasında kullanacak arkadaşlar. Tahsilat grupları şu şekilde: %80'i yurt içi bireysel yatırımcılar, %20'si yurt içi kurumsal yatırımcılar olacak arkadaşlar. Peki buna ne kadar para yatırım dersek 2 milyon, 2,5 milyon katılımcı olursa 15 lot 737 TL. İşte 2.9 milyon katılımcı olursa 13 lot 639 TL. 4.1 milyon katılımcı olursa 9 lot 442 TL diye devam ediyor. Ben 2.9 milyon katılımcı üzerinden başvuruyorum genelde. Yani 13 lot 639 TL bir başvuru yapacağım. 30 gün fiyat istikrarı var arkadaşlar. Satmama taahhütü 1 yıl ihraççıların, 1 yılda ortakların satmama taahhütü var. Halka açıklık oranı %13. Halka arz iskontosu %20. Halka arz büyüklüğü 2.2 milyar TL arkadaşlar. Çok büyük bir halka arzdan bahsediyoruz. Bireysele eşit dağıtım yöntemi olacak. T1 T2 kullanılamaz. Yani yeni bir para koyacağız ya da elimizdeki hisseyi 3 gün önceden satıp bekleteceğiz. Yoksa bu halka arza başvuramıyoruz. Bu da demek oluyor ki başvuru şekli halka arz kısmından başvuruyla olacak. Normal hisse alır gibi değil. Son olarak da katılım endeksine uygun arkadaşlar. Yani helallik haramlık konusunda kimsenin aklında bir şüphe olmasın. Caiz. Hissemiz caiz. Rahatlıkla başvurabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.